Yeni bir günden yeniden merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ceyda Nur, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim, yani stajyer doktorum. Bugün günlerden çarşamba ve bugün benim sabah Zoom'dan dersim vardı. Aktif bir şekilde polikliniğim veya servisim yok bugün. O yüzden bugün sizlerle birlikte Hacettepe Üniversitesi'nin Sıhhiye'de bulunan kütüphanesine gideceğiz ve birlikte ders çalışacağız. Hepiniz kütüphane var mı, kütüphaneleri merak ediyoruz dediğiniz için sizleri de yanımda götüreceğim. Birlikte ders çalışacağız. Oraları da göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Hadi gidelim o zaman. Gidiyoruz. Yanıma tabletimi aldım. Bir tane defter aldım not tutmak için. Daha sonra kalemlerim, kulaklığım falan. Bu sadece bu kadar. Şimdi hemen gidelim. Ne giyindiğimi göstermedim. Şu şekilde giyindim. <laughs> Hadi gidelim. Bakın burası tıp fakültesi. Bugün burada böyle bir hava var. Kütüphanede şu karşıda gördüğünüz pembe yer. Şu soldaki yer tıp fakültesinin rektörlüğü. Şurası diş hekimliği fakültesi. Burası da otopark, katlı otopark. Şu karşıdaki pembe yerde kütüphane. Şurası kültür merkezine gidiyor. Burada böyle sunumlar falan oluyor. Tıp bayramlarında böyle bir şeyler dağıtılıyor. Rektörlüğün girişi de böyle. Kütüphanemiz de yakından böyle. Bu şekilde. Burayı normalde hiç bu kadar boş görmezsiniz. Burada bir kafeterya. Giriş kat böyle. Giriş katta arkadaşlar. Ben genelde 3. katta çalışırım. Bu da 2. kat. Burada böyle. Tam raflarının arasında insanlar ders çalışıyorlar. Masalar var. Çekmedim çok. Bakın burası da. 2. kat burası da. Şimdi biz 3'e gideceğiz. 3. kat. Bura bilgisayar laboratuvarı.
Bu şekilde kurdum arkadaşlar. Yarın ürolojiden sözlüm var. 13 tane video var. Bunların hepsini bugün bitirmem gerekiyor. Kolay gelsin.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Şu an sizlere bahsetmek istediğim önemli bir konu var. Bana sürekli soruyorsunuz, abla sen nasıl ders çalışıyorsun tıp derslerine, bizler nasıl online derse çalışalım, video izlerken hiçbir şey anlamıyorum tarzında. Çok fazla yorum geliyor. Ben de bunlara cevap olması adına şu an sizlere buna açıklık getirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ben şu anda tabletimden videomu açtım, çarpı 2'ye aldım ve not tutarak çalışıyorum. Burada püf noktamız not almak aslında ama uzun uzadıya böyle sayfalarca, satırlarca yazmak değil veya slaytın aynısını yazmak da değil. Kendi cümlelerimizle bize slaytı hatırlatacak, bize o konuyu anımsatacak bir cümle, iki cümle, bazen bu 3-4 cümle de olabilir ama kesinlikle slaytın tamamını yazmak veya duyduğumuz her şeyi yazmak değil. O zaman not almış olmuyorsunuz, slaytı yazmış oluyorsunuz veya hocanızın dediklerini yazmış oluyorsunuz. Not almak kendi cümlelerinizle kısa kısa olur. Ben de şu an onu yapıyorum. Aklıma gelmesi için mesela şu an yazdığım bir cümleyi okuyup o slaytın ne olduğunu hatırlayabileceğim tarzda cümleler not alıyorum. Peki not almak sadece deftere mi olur, yoksa tablete mi olur, yoksa kitaptan mı olur? Bence cevap hepsi. Çünkü ben moduma göre veya çalıştığım konunun not alma tarzına göre, yani bazı dersler vardır, deftere not alınca daha iyi hissettirir. Bazıları vardır tablete. Bazıları vardır sadece kitap üzerinden işaretleyerek, yani hem hocayı dinleyip hem altını çizersin de kitaptan, bu şekilde takip edersin. Yani bu bana göre derslere göre değişir ve ben öyle yapıyorum. Bazı videolarımda görmüşsünüzdür. Tabletten not alıyorum. Bazı videolarımda deftere. Bazı videolarda ise kendi kitabımdan hocayı dinleyerek kitabın altını çiziyorum veya kitabın yanına not alıyorum. Bu işte konuya göre yine dediğim gibi değişir. Sizler de bence hepsini deneyip hangi konuya hangisi daha uyumlu geliyorsa öyle yapmalısınız.
Ama püf nokta şu ki asla boş boş videoyu izlememelisiniz. Mutlaka ya kitaptan takip etmelisiniz, altını çizmelisiniz, küçük küçük notlar almalısınız ya da deftere veya tablete not alarak çalışmalısınız. Bunun size ne gibi artıları olacak derseniz bir kere konuyu hatırlamanızı kolaylaştıracak. Ufak tekrarlar yaparken zorlanmayacaksınız. Küçücük defterinizi açıp hemen karıştırıp bakıp bulabileceksiniz. Video bittikten sonra yazdıklarınıza ufak bir göz gezdirmek size çok faydalı olacak. Bunu asla unutmayın. Ve ben ders çalışmamı bitirdim bugünlük. Şimdi toparlanıyoruz. Saat şu an 12.30. Yemekhaneye gidiyoruz. Kütüphaneden çıktım arkadaşlar. Şu an asansördeyim. Şimdi yemeğe gideceğiz birlikte. Yemekhanede görüşmek üzere. Burası kütüphaneydi. Şurası da kafeterya falan. Ve bu şekilde. Şimdi çıkalım kütüphaneden. Yemek saati geldi. Saat 11.30'da başlıyor. Şu an 12.30. Bayağı güzel çalıştım. 4 tane video bitirdim. Toplam 13 videom var. 9 tane kaldı. Onları da yarına kadar bitirmem gerekiyor. Çünkü yarın ürolojiden sözlüm var. <laughs> Ve neden bu kadar geç kaldım bilmiyorum. Yemekhaneden yemeğimi aldım arkadaşlar. Çok kalabalık. Şöyle aşırı bir kalabalık var. Bu kalabalıkta burada yiyemem ben. Odama geçiyorum. Odada yiyeceğim. Sonra da ders çalışacağız. Girişi. Ya yakamı düzeltmem lazım ama düzeltemem şu an. Ellerim dolu. Tıp Fakültesi'nin H kapısı gençler. Şimdi onun içinden geçeceğim. O da yemekhanenin önündeki köpek. Kırçıl. Fıstık. <laughs> Şu anda tıp fakültesinin içerisindeyim. Burası da tıp fakültesinin içerisi arkadaşlar. Gişeleri var. Buradan bilet alabiliyorsunuz. Şurası kafe tıp. Böyle. Burası kafe tıp. Orayı göstermedim ama kafe tıpın yazısını gördüm. Çok güzel gerçekten yapısı, mimarisi. Bu arada amfilerimizin her birisinin adı renklerden oluşuyor. Mavi amfi, kırmızı amfi, beyaz amfi, mor amfi falan. Etrafta böyle. Burayı niye sallıyorsun derseniz bu yüzden olabilir. <laughs> İnşallah sallanmamıştır. Geldim. Ay kapıyı açmışım. Bir dakika. Tamam. Şimdi mesela diyebilirsiniz ki bugün neden hani dışarıdaydın, niye şey yaptın, kütüphaneye gittin. Şunu da bir çıkartayım artık, yeter ya. Vallahi ben dışarıdan gelmeden önce burası çok güzeldi. Şimdi niye bu kadar erken kütüphaneye gittin derseniz, çünkü bugün sabah oda temizliğim vardı. Sabah 9'da odadan çıkmam gerekiyordu. Sabah 9'da Zoom dersine girdim. 10'da bitti, 9.45 gibi. Sonrasında hemencecik böyle giyindim. Şöyle göstereyim. Daha sonra da kütüphaneye gittim. Odam şu an temizlenmiş ve çok güzel görünüyor. Tertemiz.
O yüzden çok mutluyum. Oda temizliği olan günlere bayılıyorum. Ütülenmiş çarşaflar falan filan her şey değişiyor ya. Bu oda temizliği hakkında da bilgi vereyim ki şu yurtlarla alakalı çekeceğim videoda hepsini anlatacağım ama haftada bir gün sizin belirlediğiniz bir gün, hangi gün istiyorsanız odanız temizleniyor arkadaşlar. Banyosu yıkanıyor, duş kabini falan, işte lavabolar, yerler temizleniyor, süpürüyor, siliniyor. Nevresimler değiştiriliyor falan öyle. Şimdi ben yemeğimi falan aldım, şuraya koydum. Onları bir yiyeceğim. Yemek yeme zamanım. Çünkü çok acıktım. <laughs> Ve sonrasında sizlerle birlikte ders çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü dediğim gibi 9 tane videom var ve bunu akşama kadar bitirmiş olmam gerekiyor. Aynı zamanda yeni bir diziye başladım. Kore dizisi. Ondan da bir bölüm izlemek istiyorum. Bir saat zaten bir bölümü. O yüzden acele etmem lazım ki dizi izleyebileyim. Hepinizi seviyorum. Öptüm. Yemekte görüşürüz. Bakalım ben şimdi nereye gidiyorum yemeğimi bile yiyemeden. O orada beni bekleyecek. Şimdi bir arkadaşıma ben bir kulaklık vermiştim ödünç olarak. Ona almam gerekiyor. Biliyorsunuz video çekerken onu kullanıyorum. Şimdi hemen onu alıp geleceğim. Sonrasında yemeğimi yiyeceğim inşallah. <laughs> Amin. Bir 5 dakika önce gelseydin Bahadır, şu anda ben çıkıp tekrar inmek zorunda kalmayacaktım. İzliyorsan duy. Videoda böyle bir şey dediğimi söylemeyeceğim Bahadır'a, bakalım izliyor mu? İzliyorsa fark edecek. Kesin izlemiyor. <laughs> Buraya kadar gelmişken sizlere bir hemşireliği de göstereyim yakından. Arkadaşlar burası hemşirelik fakültesi. Alt katında Kaşif kafe var. Genelde diş hekimliği okuyan öğrenciler orada takılır. Tıpçılar da Geyik'te takılır yani. İsteyen istediği yerde takılır da genellikle böyle olur. Şimdi ben Bahadır'ı bulmaya gideceğim. <laughs> Şurası da cami. Cami var mı falan diye soranlar oluyor. Şu arkası onkoloji. Bu şekilde. Odama geldim gençler. Şöyle bir kolonya süreyim. Dezenfektan döktüm aşağıdayken. Zaten hiçbir yere dokunmadım. Kulaklığı aldım Bahadır'dan. Teşekkür ederim Bahadır. Çocuk yürüyüşe çıkmış da buraya gelmiş bunu getirmek için. Ellerine sağlık. Şimdi yemeği birlikte açalım istiyorum sizlerle birlikte. Çorbamız var. Çorba ne çorbası? Ezogeline benziyor. Aynen. Şöyle bir ezogelin çorba. Ah dökerim, yapamam. <laughs> Gösteremem. Ekmek ve suyu zaten biliyorsunuz. Yeşil mercimek salatası. Ben bunu çok seviyorum. Böyle çirkin durduğuna bakmayın. Tadı gerçekten güzel oluyor. Sakızlı muhallebi varmış. Bu da iyi oluyor ama bazen tadı argumentine benziyor. <laughs> Hacettepe okuyanlar. Bazen böyle birazcık tuhaf kokuyor. Ben çok sevmiyorum damla sakızlı şeyleri. Maalesef. Sakız da seviyorum sadece. Böyle kahvesiymiş işte tatlısıymış falan. Maalesef sevemiyorum. Annem falan çok sever. Arkadaşlarım çok sever ama ben... Yani sakız da güzel, anladınız mı? <laughs> Niye tatlıya koyuyorsunuz? Sakız o. Burada böyle bir tane kordon bleu var. İşte şinitzelin ortasında kaşar oluyor. Şurada da bir tane garnitür var. Yani brokoli.
Bıçağı böyle ayrı koymuşlar çünkü şunun içinde olmuyor. Kaşık, çatal, bıçak, ekmek, peynir ne ya? Peçete. İyice acıkmışım ben. Ekmek, peynir falan diyorum yani, kafayı yemişim. Afiyet olsun gençler. Ben şimdi bunları yiyeceğim. Sizin karşınızda yemeği hiç sevmiyorum. Sonra da bir tane kargom var. Bunu birlikte açacağız. Dışını dezenfekte ettim. Korkmayın. Ama yine de böyle elliyorum. Bunları bir yiyeyim. Müge Anlı izleyeceğim tabii ki. Biliyorsunuz, beni tanıyorsunuz artık. Müge Anlı'yı seviyorum. Buradan Müge Anlı'mı izleyerek yemeğimi yiyeceğim. Daha sonra da sizlerle birlikte ders çalışmaya devam edeceğiz. Öptüm. Bay bay. Arkadaşlar uzunca bir süredir ders çalışıyorum. Biliyorsunuz size de en son orada bırakmıştım. Hafızada sıkıntı olduğu için çok fazla uzun çekemedim ama şimdi çok acıktım ve burgerdan yemek söyledim. Öğlenleyin yemekhaneden yedim. Çok da hoşuma gitmemişti açıkçası. O yüzden bugün de böyle olsun dedim. Dışarıdan söyledim. Geçen sefer double köfte söylemiştim. Bu sefer de bundan söyledim. Whopper menü. Bakalım güzel çıkacak mı? Kolası. Şimdi ben yemeğimi yiyeceğim. Canınız çekmesin diye göstermeyeceğim. Hepinizi seviyorum. Öptüm. Bay bay. Camın önünde saksağım var. <laughs> Gitti. Videomu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Eğer beni ve videolarımı seviyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki yeni video attığım zaman sizlere bildirim gelsin. Sizler de videodan haberdar olun. Cumartesi günleri düzenli olarak saat 1'de video yüklüyorum ama onun haricinde derslerimden vakit buldukça cumartesi gününün dışında da video atmaya çalışıyorum. Hatta bu hafta 2 video atmayı da planlıyorum. Aynı zamanda bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız da lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ki ben de sizin bu videoyu sevdiğinizi anlayayım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.